Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, mutlu günler. Bugün mülakatlar başladı. Ayın on yedisi itibariyle mülakatlar başlamış oldu. Bizim kendi kitlemizden mülakata giden adaylarımızın yüzde doksan beşi mülakatı geçerek sağlık raporlarını yarından itibaren halletmeye başlayacaklar. Herkesin adına çok sevindim bu arada. Bugünkü konumuzun e, asıl meselesi birçok kardeşlerimizin e, bazı soruları var. Mülakat tarihleriyle ilgili kimi kardeşimizin mülakat tarihi bir hafta sonra, kimisinin bir ay sonra, kimisinin e, yarın. Bazı kardeşlerimiz mülakata erken gidebilir miyiz? Erken gitmekten ziyade geç gidebilir miyiz? Bu gibi sorular çok gelmiş arkadaşlar. Biz de bu soruları görünce öncelikle e, araştırmak istedik arkadaşlar bu konuyu. Onun için sizlere daha sağlıklı ve daha verimli bir cevap vermek istedik arkadaşlar bu sürece kadar. Değerli kardeşlerim, özel bir sebebiniz varsa öncelikle sormuş olduğunuz sorunun cevabını şu şekilde vereceğim. Özel bir nedeniniz varsa askere mi gideceksiniz? Askerlik e, eğitiminizin tarihiyle mülakat sürecinizin tarihi çaprazlaşıyorsa bunu siz e, tarihini erken alabilirsiniz. Sıkıntı olmaz yani, gittiğiniz zaman komutanlarınız size söylediği zaman bile askerlik sürecinin geldiğini ve mülakata da erken geldiğini söylediğiniz zaman hiç problem olmaz. Ve farklı bir sorun varsa, hani büyüklerimizin küçüklerimizin her zaman herkesin e, sorunları olabiliyor. Hastane işleri olur, rahatsızlık gibi bir durum olur veya sizler spor mülakatına hazırlanmak için e, fiziki yeterlilik olarak kendinizi şu anda hazır hissetmiyor olabilirsiniz. Sağlık olarak kilonuz fazla olabilir ve siz bu sürece kadar erken bir şekilde kilonuzu vermeye çalışıyorsunuz. E, mülakatı diyelim ki e, ayın yirmi beşinde olan kardeşimiz beş gün önce gidebilir, sıkıntı olmaz. Ama mülakata erken gidecek kardeşlerimiz mülakat tarihini hafta içine denk getirmesi lazım. Pazartesi ile cuma gününe denk getirmesi lazım. Cumartesi pazar kapalı arkadaşlar. Personel Tem Daire Başkanlığı Ankara Mamak kapalı. Ee, ve mülakatı geç olan on beş gün sonra olan kardeşimiz de yarın mülakata gidebilir arkadaşlar. Gerekli evrakları hazırladıysa bu kardeşimiz e, ve mülakat tarihi on beş gün sonra veya on beş gün sonra gidecek olan kardeşimiz yarın evraklarını hazırlayıp mülakata gidebilir. Ve mülakatı geçmiş olan adaylarımız da E, iki hafta sonra da gidebilir. on gün sonra da gidebilir. Ama belli bir süresi var. Bu süreyi aşmadığınız zaman arkadaşlar sıkıntı olmaz. Onun için e, mülakata geç gitmek isteyen kardeşlerimiz on gün sonra gidebilir. Erken gitmek isteyen kardeşlerimiz on gün erken gidebilir. E, bu yönde kendinizi iyi hazırlayın arkadaşlar. E, geçen alımda iki bin yirmi iki yılının ilk haftasında Kara Kuvvetleri Komutanlığı ilk alımını gerçekleştirmişti. Ve birçok adaylarımız bu soruyla alakalı bizlere soru sordu. Biz de bu sorunun cevabını araştırdık. Sizler için e, söylemiştik. Ve herkes mülakat tarihinin tam net tarihiyle birlikte gitmediler. Kimisi erken gitti, kimisi geç gitti. Bu gibi e, sıkıntılı durumlar vardı. Erken giden kardeşimiz de girdi. Geç giden kardeşlerimiz de girmiş oldu. Mülakat süresi geçmediği sürece arkadaşlar hafta için denk getirdiğiniz zaman bir sıkıntı olmaz. Bir kardeşimiz vardı. İsmi Sertan'dı. Bu kardeşimizin mülakat tarihi gelmiş, kendisi haberdar olmamış ve aradan yirmi gün geçmiş ve mülakatın da bitmesine iki gün kalmıştı. Bu kardeşimiz ee, benimle iletişime geçti. Abicim böyle bir sıkıntım ve böyle bir derdim var dedi. Bu sorunu nasıl halledebilirim dedi. Kendisi e, geçen iki bin yirmi bire üçe e, başvuru sürecinden yararlanmıştı ve mülakatı geçmişti. Sağlık raporunu alırken e, bir bölümden kalmıştı. İtiraz edip yine kalmıştı. Bu kardeşimiz vücuduyla alakalı bir problem vardı. Bu kardeşimiz için uğraştım. Elimden geleni yaptım ve iki bin yirmi ikinin e, birinci alımında başvuru yaptı ve mülakatı on beş yirmi gün geçmesine rağmen bu kardeşime gidebilirsin, hazırlayabilirsin evraklarını, hemen git vakit kaybetmeden diye söylemiştim bu kardeşime. Ve bu kardeşim mülakatı, mülakatı geçti ve sağlık raporunda e, farklı bir hastaneden geçti bu kardeşimiz. Ve aradan bir ay geçti. Eğitim yerleri de açıklandı. Bu kardeşimiz şu anda eğitim yerinde. Ve bu kardeşimiz de işte kardeşimiz dediğimiz insan da e, bizi unuttu yani. Kendisinden küçük bir iyilik istemiştik. Başından geçen olayla alakalı bir anı paylaşıp biz de YouTube üzerinden paylaşım yaparsak herkes bu yönde kendisini mutlu hisseder, motivasyon olur. Kendi için ve yaşamış olduğu her şeyi hikaye olarak anlatmasını istemiştim. Tamam dedi abicim dedi. İki dedi, üç dedi. Bizi unutup gitti yani. Demek ki herkesin işi bitene kadar burada lazımmışız her insana. Neyse, eğitimine gitmiş bu kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Çok uğraştık. Çok mücadele ettik. Bizleri unutmazsanız bu bizler için yeterlidir arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, mutlu günler. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Videomu da beğenerek ve kanalıma da abone olarak beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın.